Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yorumlarda yazdığınız gibi Nether'a gideceğiz. Nether için iki tane malzeme ihtiyacımız var. Allah. Bir obsidiyene, bir de çakma. Obsidyen çakmak, obsidyen çakmak, obsidyen çakmak. Her neyse arkadaşlar. Obsidyenleri böyle üç tane üst üste koyup, yok yanlış oldu. Obsidyenleri dört tane üst üste koyuyor. Yine dört tane yana ve altı birleştireyim. Buraya da böyle yapacaksınız. Sonra buraya çakmakla almadı. Arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört. Arkadaşlar ondan sonra bunu da yere birleştiriyoruz. Eğer doğru yaptıysanız yere birleşecek. Eğer arkadaşlar hiç yamak yapmadıysanız da böyle olacak. Arkadaşlar aslı böyle ama siz şekil olsun diye de şuralarını da kırabilirsiniz. Sonra geldik portalı çalıştırmayız. Çakmağı alıp buraya çakıyorsunuz. Ve nedir? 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 Giriyoruz içeri. Evet arkadaşlar, Nether'deyiz. Arkadaşlar Nether'ın anlamı zaten cehennem demek. Eğer arkadaşlar abone değilseniz abone olup yanındaki abone olun yazısının yanında küçük çan işareti yani zil işareti var. Oraya tıklayarak gelen bildirimleri de görebilirsiniz arkadaşlar. Bu arada portalı kaybedersiniz de bir daha geri dönemezsiniz. Yani dönersiniz ama burada yapıp dönersiniz. Ondan da aynı yere gidemezsiniz. Ondan sonra da arkadaşlar eğer üç like gelirse başka bir video daha atacağım. Eğer video bulamazsam, e, bulursam, eğer siz yorumlarda bir şeyler yazarsanız Minecraft olsun falan fisman Mobile Legends olsun, onlarla ilgili de atabiliriz. Şu anlık Mobile Legends'de Minecraft atıyoruz. Ama ileride Survivor falan da atacağız arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle uğurluyoruz. Böyle geri çıkılıyor. Ha, siz isterseniz ya böyle yaparsınız şekil olsun diye ya da böyle yaparsınız arkadaşlar. Ama arkadaşlar önceki ben böyle kırık halini daha çok seviyorum. Ne bileyim hoşuma gidiyor. Böyle pek hoşuma gitmiyor. Herkese görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz.